Sedef Kabaş hanımefendi'yi ziyaret ettik. Genel Başkanımızın selamlarını, saygılarını, desteklerini ilettik. Kendileri de çok memnun oldular. Sedef Hanım diyor ki ben önce cezalandırıldım. Şimdi niçin cezalandırıldığıma dair bir yargılama yapılacak. Dolayısıyla maalesef biz de hukukçu olarak Türkiye'de bunu hep son 20 yıldır gözlemliyoruz. Yani bir tutuklama, cezalandırma aracı olarak kullanılıyor. İktidarın bugüne kadar işte Cumhurbaşkanlığı hakaretle ilgili Cumhurbaşkanlığı açtığı davaların üçte biri ancak mahkumiyetle neticeleniyor. Yani bir mahkumiyet gerektirip gerektirmediği, bir ceza gerekip gerektirmediğine bakılmaksızın önce tutuklama verilmesi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına, İnsan Hakları Avrupa Sözleşmesi'ne, hukukumuza, ceza yasalarına aykırı olarak bir gözdağı, bir korkutma, bir cezalandırma aracı olarak tutukluluk kararının verilmesi çok ciddi mağduriyetlere sebep oluyor. Sonuçta burada yatan bir anne, bir kadın, bir gazeteci. Stalin'e bir gün muhafızı koşarak geliyor. Efendim bir kişi yakaladık. Niye yakaladın evladım diyor. Efendim bu diktatör diye bağırıyordu. Dönüyor hemen Stalin. Sen kime diktatör dedin? Efendim ben Hitler'e diktatör dedim. Hemen dönüyor muhafızına. Niye yanlış anlıyorsunuz demiş. Yani biz bu kadar hoşgörüyü de hani bu milletin, hani irfan sahibi Türk milletinin, Türk medyasının karşısında iktidarlar bu kadar irfanı sergilemeli diyorum.
Siyaseten kendisinin orada bir esir gibi adeta tutulduğunu ama bunun anahtarının hukukla açılamayacağını, hukukun yeterli olamayacağını, bugünkü koşulların dayatması nedeniyle bunun böyle olduğunu ama siyasetin ancak kendisini oradan özgürlüğe kavuşturacağını, hani toplumun da gerçek anlamda hürriyet ortamına parlamenter demokrasiyle ve bütün partilerin bir demokrasi bayrağı altında hani buluşarak ancak mümkün olabileceğini söyledi. Morali yerinde ama bir insan var orada. Hani talimatlarla yürütülmemesi gereken, hürriyetten yoksun bırakılmak bir insanı bu çağda, bu koşullarda ona verilebilecek en büyük ceza. 15 gün sonra sanıyoruz ki tutukluluğuna itiraz için yeniden bir başvuru yapılacak. Adaletle özgürlüğüne daha doğrusu yeniden kavuşturulmasını diliyoruz.